Birinci soruya bakalım. Bir matematik öğretmeni sınıf tahtasına aşağıdaki ifadeyi yazıyor. A, B, C birer gerçel sayı, K birden büyük bir gerçel sayıymış. AX kare artı BX artı C eşittir 0 ikinci derece denkleminde eşitliğin her iki tarafı K sayısıyla çarpılarak yeni bir denklem elde edilmiştir. Çarpalım. K çarpı AX kare artı BX artı C olur. Eşittir 0'ı da K ile çarparsak 0. Şimdi yorumlara bakalım. Ela demiş ki iki denklemin çözüm kümeleri daima birbirine eşittir demiş. Şimdi K birden büyük bir gerçel sayı olduğundan dolayı, yani 0 olmadığından dolayı her iki tarafı K'ya bölersek AX kare artı BX artı C yine 0 çıkar. Çözüm kümelerinin aynı olduğu gözükür. Ela'nın dediği doğrudur. Yiğit demiş ki her iki denklemin diskriminantları eşittir. Şimdi AX kare artı BX artı C'nin diskriminantı, bu denklemin diskriminantı delta olsun. Acaba K AX kare KBX, K ile çarptım ya her iki tarafı, KC diskriminantı ne olur? Deltasına bakarım. Bunun B kare yani K kare B kare eksi 4 AC idi. K çarpı A K çarpı C olur. Diskriminantı K kare parantezini alırsam B kare eksi 4 AC olur. Buradan şunu görürüz. Şurası zaten başlangıçtaki B kare eksi 4 AC delta olduğu için bunun diskriminantı K kare delta olur. K da 0 olmadığı için, birden büyük olduğu için bu diskriminantlar birbirine eşit değildir. K kare delta ile delta. Demek ki Yiğit'in dediği doğru değildir. Şimdi Melis'e bakalım. Diyor ki iki denklemin diskriminantları birbirine eşitse, birincisinin deltaydı, ikincisinin de K kare deltaydı. Şimdi delta sıfırdan farklıysa deltaları sadeleştiririm. K kare 1 olur. K kare 1 ise K'ya 1'dir veya eksi 1'dir. Ama bana diyor ki K 1'den büyük bir gerçel sayı. Demek ki 1 ve eksi 1 olamaz. Dolayısıyla delta sıfıra eşit olmak zorunda kaldı. Delta'nın sıfıra eşit olması demek çakışık iki kökün olması, çözüm kümesinde bir elemanlı olması anlamına gelir ki Melis'in yaptığı yorum doğrudur. Bu nedenle doğru seçenek Denizli'dir. 2'ye bakalım. Px ikinci dereceden bir polinom fonksiyonu olmak üzere Px eşittir 0 denklemin çözüm kümesi eksi 1'dir. Çözüm kümesi tek elemanlıysa kökleri çakışıktır. Demek ki tam kare bir ifadedir. Dolayısıyla Px eşittir a çarpı x artı 1'in karesi biçimindedir. P eksi 2 2'ymiş. P eksi 2 eşittir eksi 2 yazarsam buraya eksi 1'in karesi 1 yapar. A buradan 2'dir. Demek ki bu ikinci dereceden polinom fonksiyonu 2 çarpı x artı 1'in karesidir. Bize P2'yi soruyor. X yerine 2 yazalım. 2 çarpı 3'ün karesi olur ki 2 kere 9 cevap 18 olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.
3'e bakalım. A 1 kapalı 50 kapalı aralığında olmak üzere bu denklemin kökleri birer tam sayıymış. Buna göre bu denklemi sağlayan kaç farklı A doğal sayısı vardır? Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 1. Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi a'dır. Şimdi kökler toplamı eksi 1 olacak. Bu sayılar nasıldır? Mesela eksi 2'ye 1. En küçükten başladım. Toplamları eksi 1. Eksi 1'e 0 alamam. A 0 çıkar çarpımları. En küçük buradan başlayacağım. Bakın eksi 2'ye 1 aldığımda A2 çıkıyor. Devam edelim. Eksi 3'e 2 alsam A6 çıkar. Eksi 4'e 3 alsam A12. 50'ye kadar gideceğim. Eksi 5'e 4 alsam 20 çıkar. Eksi 6'ya 5 alsam 30 çıkar. Eksi 7'ye 6 alsam 42 çıkar. Eksi 8'e 7 alırsam 56 çıkar ki 50'yi geçer. Demek ki A'nın alabileceği 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane değer vardır. Doğru seçenek E'dir.
Burada bakalım, kökleri gerçel sayı olan denklemin bir kökü denklemin diskriminantına eşitmiş. M'nin alacağı değerler toplamı sorulmuş. Bu denklemin diskriminantı delta b kare eksi 4 a'sı 1 c'si de m 1 eksi 4m'dir. Bu denklemin köküne eşitse bu denklemi ne yapar? Sağlar. X gördüğüm yere 1 eksi 4m yazacağım. 1 eksi 4m'in karesi eksi 1 eksi 4m artı m 0 olur. Açalım. 1 artı birincinin karesi ikincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. Eksi 1 artı 4m artı m 0. Düzenleyelim. 16m kareye aldım. Şu 1 ile eksi 1 sadeleşti. Burada 5m eksi 8m eksi 3m olur. Eşittir 0. M parantezini alırsam 16m eksi 3 eşittir 0 olur. Buradan da m ya 0'dır veya m 3 bölü 16'dır. M'nin alacağı değerler toplamı 0 artı 3 bölü 16'dan 3 bölü 16 olarak bulunur. Doğru seçenek Denizli'dir. 5'e bakalım. Diskriminantı k sayısına eşit olan denkleminin kökleri birbirinden farklı. X1 ve x2 gerçel sayılarıdır. Buna göre mutlak değer x1 eksi x2 ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Diskriminant k'ya eşitmiş. B kare eksi 4 a'sı 1 c'si 3. Buradan k kare eksi k eksi 12 0 olur. Çarpanları ayırırsam eksi 4'e artı 3. Buradan k'ya 4 çıkar veya k eşittir eksi 3 çıkar. Bakın bunlar diskriminant. Birbirinden farklı iki kökü olduğu için diskriminant negatif olamaz. Demek ki diskriminant nedir? 4'tür. K yerine 4 yazalım. X kare eksi 4x artı 3 olur. Bu da çarpanlara kolaylıkla ayrılıyor. X eksi 1 çarpı x eksi 3 0. Buradan köklerden biri 1'dir veya diğeri de 3'tür. Yani biri x1'dir, biri x2'dir. Bize mutlak değer x1 eksi x2'yi soruyor. Mutlak değer eksi 2, o da 2 olarak bulunur. Doğru seçenek Bursa'dır.
Altıncı soruya bakalım. İkinci dereceden bir denklemin çözüm kümesi denklemin katsayılarından oluşan kümenin alt kümesi ise böyle denklemlere ilginç ikinci dereceden denklem denir. X kare eksi 3x artı 2 eşittir 0 denklemin çözüm kümesi 1'e 2 ve katsayıların kümesi eksi 3, 1, 2'dir. 1,2 eksi 3, 1, 2'nin alt kümesi olduğunda verilen denklem ilginç ikinci derece denklemdir. Şimdi A negatif, B pozitifmiş. A küçük 0, B büyük 0. Bu denklem ilginç ikinci dereceden denklem olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruluyor. Önce bakın bunun diskriminantına bakarsak B kare eksi 4AC'den A ile B ters işaretli olduğu için çarpımları negatiftir. Başında da eksi var. Dolayısıyla diskriminant sıfırdan büyüktür. Birbirinden farklı iki reel kökü vardır bir kere. X1, x2 gibi. Bu bir. Yola böyle çıkalım. Şimdi <clears throat> bunun katsayılarından oluşan küme A, 1 ve B olduğundan çözüm kümesi bunun iki tane kökü olduğu için ya A ile 1'dir ya B ile 1'dir ya da A ile B'dir. Şimdi A ile 1'i alırsak şuranın kökler toplamı A artı 1 eşittir. Eksi B bölü A'dan eksi 1 bölü A. Buradan A kare artı A artı 1 0. Fakat bunun diskriminantı sıfırdan küçük olduğu için A gerçel sayısı gelmez. A gerçel sayı olduğu için demek ki A ile 1 değil. B ile 1'e bakalım. B ile 1'in kökler çarpımı B'dir. O da C bölü A'dan B bölü A'dır. B'ler sadeleşir. Buradan A1 olur. Fakat A negatifti. Demek ki B ile 1 de değil. Dolayısıyla kökleri A ile B'dir. A çarpı B kökler çarpımı C bölü A'dan B bölü A'dır. B'ler sadeleşti. A kare 1'dir. A kare 1 ise A'ya 1'dir ya eksi 1'dir. Negatif olduğu için A'yı bir kere eksi 1 alacağız. Kökler toplamı da şimdi kökün birini eksi 1 bulduk ya. Eksi 1 artı B de kökler toplamı eşittir. Eksi B bölü A'dan eksi 1 bölü A, A'da eksi 1. Dolayısıyla eksi 1 artı B eşittir 1'den B de 2 olarak bulunur. A'yı da eksi 1 bulduk. Dolayısıyla A artı B toplamı 2 eksi 1'den 1 olarak bulunur. Doğru seçenek A'dır deriz.
7. soruya bakalım. B ve C birer gerçel sayı olmak üzere A ve B kümeleri verilmiş. A birleşim B kümesi 1'e 2'ymiş. C'nin alacağı değerler toplamı sorulmuş. Şimdi bakın şu denklem x eksi 2'nin karesidir. Buradan çift katlı kök gelir. 2. Bu denklemin çift katlı kökü 2'dir. Dolayısıyla A birleşim B kümesi 1'e 2'den oluşacaksa buradan ya yalnızca bir elemanı gelir çift katlı İkinci durum, şu birinci durum diyelim. İkinci durum hem 1 hem de 2 elemanı gelebilir çözüm kümesinde. Çünkü bunların birleşimi aldığında yine 1'e 2 olur. Şimdi birinci durum, burada çift katlı kökü 1 ise bu denklem x eksi 1'in karesidir. Dolayısıyla x kare eksi 2x artı 1'den c buradan 1 olur. Hem 1 hem 2 gelirse ikinci durum x kare eksi tx artı c, defalarca yaptığımız için artık uzun uzun anlatmayacağız bunu. X kare kökler toplamı 3x çarpımı da artı 2 0 olur ki buradan da c 2 gelir. C'nin alacağı değerler toplamı 1, 2 daha 3 E şıkkı olarak bulunur. 8'e bakalım. Aşağıda bir eğrinin dik koordinat düzleminin birinci bölgesindeki kısmı verilmiştir. Bakın şu noktaya apsisine A dersem eğri üzerinde alınan bir nokta eğri denklemini sağlar. A'ya 1 bölü A olur. Demek ki şurası A'dır. Apsis, şurası da 1 bölü A'dır dikdörtgenin. Çevresi 6 ise demek ki A artı 1 bölü A da buradan 3 olur. Payda eşitlersem A kare eksi 3A artı 1 0 denklemini elde ederim. Şimdi bize diyor ki A en çok kaçtır diyor. Şimdi bakın bu kolaylık çarpanlara ayrılmıyor. O zaman diskriminantı kullanmak zorundayım. Hemen diskriminanta geçeyim. Delta'yı bulayım. B kare eksi 4AC 5 çıkar. Köklerimiz neydi? X1 2. Eksi B 3 artı eksi kök delta bölü 2a'ydı. Demek ki ya 3 artı kök 5 bölü 2 olacak ya da 3 eksi kök 5 bölü 2 olacak. En çok dediği için A 3 artı kök 5 bölü 2'dir. Doğru seçenek Denizli'dir. 9'a bakalım. A ve B birer gerçek sayı. Denklemin gerçek sayılarda çözüm kümesi boş kümeymiş. Diskriminant sıfırdan küçük olacak. Önce bu ifadeyi düzenleyelim. B x kare artı b bölü 2 artı paydaları 2 ile eşitledim. 2 ile eşitledim. 2ax bölü 2 eşittir 0 bölü 2'den. Bu denklem bx kare artı 2ax artı b eşittir 0 şeklinde düzenleyelim. Şimdi diskriminant sıfırdan küçük, b kare eksi 4ac sıfırdan küçük diyeceğiz. Yani 4a kare eksi 4 çarpı b çarpı c, yani b sıfırdan küçük. Buradan 4a kare eksi 4b kare sıfırdan küçük. 4'e bölerim her tarafı, a kare eksi b kare sıfırdan küçük olarak bulunur. Doğru seçenek A'dır.
10. Soruya bakalım. Bilgin aşağıdaki duvar saatinin altına elektronik bir gösterge yapmıştır. Bu göstergede duvar saatinin belirttiği süredeki saat ve dakikayı kök kabul eden ikinci dereceden denklem yazmaktadır. Süre değiştiğinde göstergedeki denklem de süreye uygun biçimde değişmektedir. Örneğin şekilde süre 1.20 olup Bilgin'in yaptığı göstergede kökleri 1 ile 20 olan ikinci derece denklem yazmaktadır. Hakikaten bunu çarpanlara ayırırsak x eksi 1 çarpı x eksi 20 olur.
Buradan x ya 1 veya x 20 olur. 1'i 20 geçe gösteriyormuş. Şimdi sabit hızla yürüyen Bilgin bir gün evden okula gitmiş. Okulda bir süre kaldıktan sonra aynı yoldan eve dönmüştür. Bilgin'in evden çıktığı ve eve döndüğü saatler aynı günün öğleden öncesine ait olup, öğleden önce demek saat 12'den önce demektir. Aşağıda bu duvar saatinin gösterdiği bazı denklemler verilmiştir. Evden çıktığı an çarpanlara ayırdım. X eksi 10 çarpı x eksi 10. Demek ki evden çıkarken saat 10'u 10 geçiyormuş. Öğleden önce. Okuldan çıktığı anda yine çarpanlara ayırdım bunu x eksi 2 çarpı x eksi 11 diye. Kökün biri 2, biri 11 çıktı. Öğleden önce olduğu için 2'yi 11 geçmeyecek, 11'i 2 geçecek. 11.02'de okuldan çıkmış. Bilgin'in okuldan eve döndüğü anda duvar saati diskriminantı 0 olan bir denklem gösterdiğine göre diyor. Şimdi okuldan eve döndüğü anda, eve döndüğünde evden çıktığında 11.0, okuldan çıktığında 11.02 ise eve döndüğü anda 11'den daha büyük olacak ve öğleden önce olacak. Diskriminantı 0 olacak, kökleri eşit olacak. Demek ki eve döndüğü anda saat 11'i 11 geçiyordur. Kök, yani x eksi 11'in karesidir aslında bu. Soru bitti. Bilgin okulda kaç dakika beklemiştir? Şimdi dikkat ederseniz okuldan eve kaç dakikada döndü? 9 dakikada döndü. Dolayısıyla evden de okula 9 dakikada gider. Yani evden 10.10'da çıktıysa 9 dakikada gidiyorsa 10.19'da okulda olur. 11.02'de okuldan çıktıysa okulda kaç dakika beklemiştir? 11.02'den 10.19'u çıkarırsak buradan 43 dakika beklediğini bulmuş oluruz. Doğru seçenek Denizli'dir.
11'e bakalım. Şekilde düz bir zemine dikilmiş iki ağaç verilmiştir. Soldaki ağacın boyu sağdaki ağacın boyunun karesine eşitmiş. Yani şu ağacın boyu x ise bu ağacın boyu x kareymiş. Dolayısıyla soldaki ağacın boyunu soruyor bize. Yani x kareyi soruyor. Dikkat ederseniz x kare kime eşit oldu? X artı 35 bölü 4'e eşit oldu. Payda eşitleyelim. 4x kare eşittir 4x artı 35 olur. 4x kare eksi 4x eksi 35 0. Çarpanları ayırmaya çalışalım. 2x'e 2x desem buraya. Buraya da 7'ye 5 desem 10, 14 eksi olması lazım. Şuraya eksi yazacağım. Dolayısıyla çapraz kontrol edip bakın çarpıp topladığımızda ortadakini veriyor. Buradan dolayısıyla x ya 7 bölü 2'dir veya eksi 5 bölü 2 tabii ki olmaz. Demek ki x 7 bölü 2, soldaki ağacın boyu da x kareydi. O da 49 bölü 4. D şıkkı olarak bulunur.